Halep adeta yangın yeri. Esad rejimi ve müttefikleri Halep'in doğusunda muhaliflerin denetimindeki bölgeleri havadan vurmaya devam ediyor. Askeri yetkililer son bombardımanda çoğu kadın ve çocuk kırk beş kişinin hayatını kaybettiğini duyurdu. Çatışmaların daha da yoğunlaştığı son dört günde evlerini terk eden sivil sayısı ise elli binin üzerinde. Rejimin son saldırısıyla birlikte Halep'in doğusunda on beş Kasım'dan bu yana ölen sivillerin sayısı yedi yüz otuz dokuza, yaralı sayısı ise iki bin beş yüze yükseldi.
Джабхат Фатх.
Haftalık basın toplantısını düzenleyen Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova da El Nusra'nın da dahil olduğu militanların geri çekilmesiyle yaklaşık dört bini çocuk, sekiz bin beş yüz sivilin kontrol altındaki bölgelerden kaçtığını belirtti. Zaharova ayrıca açıklamasında Suriye'ye giden insani yardımların politikleştirildiğini dile getirerek bu yardımların çoğunun muhalif güçlerin kontrolündeki bölgelere gönderildiğini söyledi.
Because they're much more vulnerable.
Öte yandan bir açıklamada Birleşmiş Milletler Dünya Gıda Programı Sözcüsü Bettina Lüscher'den geldi. Lüscher, Halep'te durumun her geçen gün daha da kötüleştiğini dile getirerek en büyük endişelerinin de çocuklar olduğunu, çünkü çocukların yetişkinlere göre çok daha zayıf olduğunu söyledi.